Bu maske olayı epey iki, işi, iş yükümüzü arttırdı. Hem satış yapıyoruz hem insanlara S M S olmadan veremeyeceğimizi söylüyoruz ama buna rağmen insanlar ısrarla geliyor ve dolayısıyla daha çok insanla muhatap oluyoruz. Ki biliyorsunuz Türkiye'de bir sürü eczacı, çalışan vesairesi Covid pozitif, şu an ölen var, yatan var vesaire. Bu durumda açıkçası biraz tedirginiz. Dezenfektan sık sık yapılması lazım çünkü hakikaten çok fazla hasta giriş çıkışı oluyor.
Allah rahmet etsin. Ailelerine başsağlığı diliyoruz. Ee, gerçekten üzülüyoruz ama yapılacak bir şey yok. Tedbirli olmak lazım. Tedbirimizi almak lazım. Yani müşteriyle fazla mesafe koymak lazım e, aramıza. Sosyal mesafeyi korumak lazım. Belediyeye de teşekkür ediyoruz. Hizmetleri güzel. E, ilaçlama olsun, millete destek konusunda olsun. Onlar için de teşekkür ediyoruz.
Tarihi özel, tarihi belediye.